Sevgili arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomuzda AV blokların ayrımını nasıl gerçekleştireceğiz bunu konuşacağız. Videomuza başlarken bilmemiz gereken bir kriter var. O da PR intervali, yani PR mesafesi nasıl değerlendirilir? Normal bir EKG'de P dalgasının başlangıcından QRS'in başlangıcına kadar olan mesafe bize PR intervalini verir. Normal aralığı 0.12 saniye ile 0.20 saniye arasındadır. Yani 3 küçük kare ile 5 küçük kare arasında olması gerekiyor. Şimdi AV blokları değerlendirmeye başladığımızda ilk olarak birinci derece AV bloğu konuşacağız. Birinci derece AV blokta ritim düzenlidir. Hız genelde normal aralıktadır ama değişkenlik de gösterebilir. P dalgası vardır. PR intervalimiz uzamıştır. Buradaki temel kriter şudur. PR intervali uzar, yani 0.20 saniyenin üzerine çıkar ve her bir P'den sonra QRS'in olması gerekiyor. İkinci derece AV blok Mobitz tip 1 ve Mobitz 2'yi değerlendirdiğimizde aslında biraz karışık gözükse de çok basit tanı kriteri vardır, ayrımı vardır. O da şudur. İkinci derece AV blok Mobitz tip 1'de EKG'de PR intervalinde ilerleyici bir uzama vardır. Yani PR intervali giderek uzar ve P'den sonra bir QRS oluşmaz. Tip 2 AV blokta ise tam tersidir. PR intervali sabittir ve P'den sonra bir QRS gelmez. Tam blok, yani 3. derece AV bloğu değerlendirdiğimizde ise ritmimiz düzenlidir. Hızımız genelde 40 ve 40'ın altındadır. Artık PQRS ilişkisi olmaz. P'ler kendi arasında, QRS'ler kendi arasında eşittir. Burada önemli noktalardan bir tanesi de şudur. Özellikle tip 2 AV blokta ve tam blokta hastanın anstabilite olma ihtimali kuvvetle muhtemeldir. Hastalarımıza transkütan pacemaker ihtiyacının doğabileceğini unutmamak ve bu yönde değerlendirmemiz gerekiyor. Teşekkür ediyorum.